Şöyle bir şey var aslında. Ben de çağırdı savcı. İlk defa sana söylüyorum. Bu da onun için.
Ah.
Evet, ifademi verdim ben.
Siz o kağıdı o yüzden mi orada tutuyorsunuz baştan da?
Ha, onu ben tuttum dedim sen gör. Ben e, dün şeye gittim. E, Ramazan Hançer, Ankara savcısı.
Hı hı.
E, tam donanımlı bir savcı.
Büyük kurultayla ilgili. Bakabilir miyim izninizle?
Tabii Büyük Kurultay'la ilgili çok önemli bir şey yok ama e, ifademi verdim orada.
Tabii.
İlk defa sende şey olsun diye söylüyorum. Şimdi e, geçen hafta aradılar beni.
Tanıklık için ifade tutanağı kıymetli izleyenler. Bunu da e, bugün Perşembe, yarın yarın akşam yayınlayacağız.
Geçen pazartesi günüydü.
Cuma günü yayınlayacağız.
Bu da pazartesi günkü.
Pazartesi gittiniz.
Tarihte var orada.
Evet. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Evet.
Ramazan Hançer Bey, yetkili savcı, o yönetiyor bütün dosyaları onda.
Ramazan Hançer Bey.
Yani e, Hasan öyle bir gördüm ki e, çok şeffaf, çok şeffaf, e, çok böyle açık, gizli tanık yok.
Detayını benden duymayacaksınız Mehmet Sevigen'den. Hı hı.
Ve birisi şikayete geldiği zaman hemen C H P'deki genel merkez arıyor, avukatlara diyor ki gelin böyle bir şikayet var. Bütün açmış dosyayı C H P'lilere. Ve savcıya çok teşekkür ettim. Yani koskoca Cumhuriyet Halk Partisi ya kayyum atanır mı Hasan? Böyle bu konuşulur mu yani? Ana muhalefet partisi son dönemde birinci parti olmuş.
Aldığınız izlenim neydi? Öyle bir durum var mı?
Şöyle çok şikayet var.
Yüzün üzerinde delege gitti diyorlar.
Yok o kadar değil ama on sekiz yirmi delege falan gittiğini e, biliyorum.
Yani
Delege gitmiş olabilir ama hepsini dinlerse kafayı yeriz diyor.
hı.
Yani böyle çok her, her tarafa geliyorlar. Ama esas vahim olan e, e, olay milletvekilleri hakkında şikayet var. üç dört tane milletvekili hakkında bu kurultaya karıştırdıklarına.
Hı.
Onların hakkında şimdi şey top, hazırlıyorlar, fezleke hazırlıyorlar.
Hı.
İfadeye çağırmak için. Hatta ben dedim ki ya fezleke hazırlamanıza gerek yok. Çağırın milletvekillerini.
Gelirler.
Onu bile kabul edip gelebilirler. Gelmeyenler olursa hazırlarsınız hızlandırma bakımından dedim. Dedi ki işte başsavcı ile beraber götürüyorlar e, şeyi, kurultayı. Yani e, kurultayın iptal etme yetkisi yok biliyorsunuz. Bu dosya hazırlar. Kurultay Yüksek Seçim Kurulu.
Hı hı.
Ancak
Kuvvetli şüphe görürse
o erteleyebilir ya da iptal edebilir.
iptal.
Mahkeme yapacak onu. O da mahkemeye gönderir. Yüksek Seçim Kurulu'na mahkeme karar gönderir. O iptal eder. Ama böyle bir hazırlık ve çok ciddi milletvekili hakkında şikayet olduğu belli. Ben de duygularımı söyledim.
Neler sordular? Yani sizin söyledikleriniz sizde mahfuzdur ama ya so- sorular önemli.
Yo, aynı şeyleri konuştuk. Ben ben dedim, yok tabii on yıldır da yokum.
Ya tabii siz delege değilsiniz. on yıldır yoksunuz.
Partiden ihraç ettiler biliyorsunuz.
Bir şey de gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum.
Ya söyledim, çok görmedim ama ben de basından, gazeteden duyduğumu söyledim. İşte milletvekili olarak Kemal Bey bu olayı attı ortaya biliyorsun, Kılıçdaroğlu. Sonra Akif Hamza Çebi söyledi, Şaibeli Kurultay diye. Tayyip Bey e, Manisa'da ve İzmir il kongrelerinde Özgür Bey Şaibeli Kurultay üzerinde oturuyorsunuz, kurultayın şaibeli.